Selamlar, selamlar, selamlar.
Selamun aleyküm. Ne yapıyorum? Semizotumu süzgece koydum. Biraz daha süzülsün. Salatasını yapacağım. Bir de canım etimek tatlısı istedi. Ay büyük yerde mi yapsam?
Ekmek tatlısı mı?
Küçük yerde mi bilemedim. Büyük yeri açayım.
Ben yardıma gelmiyorum değil mi?
Çabuk erisin.
Sen oyununu oyna anne.
Şöyle. Normalde bir buçuk bardak dökebilirsiniz şekeri. Ben biraz şerbeti az severim. Şöyle tencereme koca bir bardak şeker döktüm. Onu karamel yapacağım. İki bardak da bir şey olsun. Şöyle güzel bir karıştıracağım. Etimeğimi de dizeyim. Etimek tatlısı hafif oluyor. Canım tatlı istedi. Gelirken BİM'e uğradım. Üçlü paketler indirimli varmış.
Yeni paket ilk defa öyle gördüm.
Ha, üçlü aldım. Hiçbir şey de değil. Dedim hemen alayım. Kalsın. Üçü de lazım olur bize, evde bulunsun. Çünkü ben şeyi de kullanıyorum. Ee, fazıya, ay semizotuna da salatasına da etimek kullanıyorum. Şu kırıkları ona kullanacağım. Niye kullanıyorum onu? Neden kullanıyorum? Suyunu çekiyor. Şöyle yapıyorum. Eziyorum yani. İyicene. Çünkü süzme yoğurtla zaten yapıyoruz. Şu yanmasın. Şey, bir onu bir onu. Geldim kızım, geldim. <clears throat> Şunu devamlı şey yapmak lazım. Karamel yapmak lazım. Yakarım yoksa. İçine şanti koyarım. Üstüne. Bir katta ne var evde? Evde ne varsa. Öyle yok.
Krem şanti. Puding var, başka bir şey yok.
Ee, puding de koyabiliriz yarısını.
Ama aynı zaten. İkisi de siyah ya.
Ha siyah. Bu şantimiz siyah mı?
Evet, sen siyah aldın ya annem.
Siyah. Şey yok mu?
Bak şimdi. Alırken bilgin olsun.
Hmm.
Burası beyazsa
Hmm. Ya ben beyaz aldım sanıyorum açıkçası.
bir de zaten üstünde kakaolu yazıyor ama sen gözlüksüz görmediğin için.
Yok. Ee, öyle şey, şeydir diye almışımdır. Şantileri hep beyaz sanıyorum ya.
Geleceksen gel.
Ha, şöyle iki tane. Şunu şöyle koyabilirim. O yeter ona. O etimek yeter. Şunu çöpe at anne.
Bak şuradaki poşete koy. Çöp poşeti koyarız şimdi oraya.
Şu ekmek kırıntısı. Ekmek de ekmek zaten. Şimdi döktüm, ona ezeceğim. Şu tatlımı da yapayım bir taraftan. Biraz da muhabbet edelim. Nasılsınız? İyi misiniz?
Babaanne.
Efendim annem, şunu dökeyim ben sana.
Ben.
Tamam, sen onu karıştır, oyala.
Sen.
Dur ben tas vereyim.
Tamam mı? Yani tas ver annesi ona. Dök hepsini.
Dikkatli dök
Hepiniz mi?
Hepsini döküyorsun.
hepsini.
Artık şey böyle mi?
Evet dök hadi.
Hepsini devir.
Hepsini.
Yani geri e, paketi de
Bana ver.
Hapşı.
hapşırma. Ha, tozu hapşırttı seni.
Numaracı.
Vay. Ay, koku gelmeye başladı. Erimeye döndü. Taş gibi oluyor biliyorsunuz. Şeker. Ama karamelli şeker de çok güzel oluyor ya. Kalıpla dök. Ee, çocuklara yiyebilirler şeker niyetine. Ben bile sev seviyorum yani, çocuklar nasıl sevmesi.
Karıştırmayacak mıyım bunu ben?
Sen şimdi ne yapıyor musun?
Bekle.
Şu ekmekleri iyicene orada didikle bütünleri. Onu yapacaksın. İyice iyice içine didikle annem. Ben bunu eritinceye kadar bayağı bir emek istiyor yani bunu da yapmak.
Bak böyle. Bak böyle.
Benim kolum niye ağrıdı? Aziz aziz Allah.
Aziz Allah.
Bizim yemek saatimiz gelmiş. Akşam yemeği. Ezandan sonra normal yemek yiyoruz artık.
Böyle mi?
Sessiz olalım.
Böyle mi?
Sessiz olalım.
Böyle mi? Şimdi nereye yapacağız bunun hepsini?
Buraya buraya.
Buradayım ben. Nereye?
Ezan okunuyor. Sessiz olur musun?
Nereye?
Kasenin içine koyacağız böyle.
Neden koyuyorsun?
Salata yapacağız çünkü.
Ezan bitti.
Bitmedi.
Bitti.
Bizim hoca durdu.
Allah Allah. Bismillah.
Heh. Ben dedim ne oluyor?
Hmm.
Karıştıracağım.
Esra bak göster bir karamel. Bir bardak, büyük bardakla su bardağıyla şekerime bir bakın.
Ezan, ezan okunuyor.
Yakmayacağım ama eriyecek.
Sessiz olur musunuz lütfen? Ezan sesini dinletiyorum. Siz konuşuyorsunuz.
Ben şimdi
<laughs>
Gel göster. Bir bardak döküyorum, bir bardak daha dökeceğim. Bak nasıl oluyor. Yakından göster, bir bardak daha alayım ben. Bak nasıl oluyor. Taş gibi oluyor suyu döktüğün an.
Babaanne.
Dur. Ama iki bardak su, bir bardak şekeri kendi kendine salıyor tabii. Yine büyük taraf alayım. Bir o taraf, bir o taraf. Hı. Şimdi kaynadı mı
Sütü ne zaman istiyorsun dökersin baba?
akma kıvamına geliyor.
İstemiyor.
Hı. Yavaş yavaş taş gibi olmasını bırakıyor.
Anne şunun kasesine bir bardak soğuk süt koyar mısın?
Ben koyayım.
Tamam, sen koy, ben doldurayım. Ama onunla yapma. Dur, kaşıkla kaşık karıştırma, elin değer.
Çırpıcı bir.
İn sen oradan aşağı, ben sana şey vereceğim. Ya da buradan vereyim çırpıcı.
Dökmeyeyim ben.
Al pembecik bunu.
Dört.
Döktüm.
Şununla.
Ben bir en sevdiğim.
Yavaş yavaş çırpabilirsin.
Yavaş yavaş böyle değil mi?
Hı hı.
Hı hı. Ne oluyor kız?
Öksürüğünü möksürüğünü yedir bize kızım. <laughs>
Yo, ağzını kapattı.
Bir de elini tutuyor. <laughs> Bak taş gibi oldu ya. Ya korkmayın, taş gibi oluyor, ondan sonra salıveriyor zaten. Şerbetleşiyor.
Hiç, hiç yalamıyorum.
Hadi çırp bakalım. Hı hı.
Baba ben bunu hiç yalamadım.
Yalama zaten şimdi.
Kesin yalamışsındır da.
Şimdilik yalama. <laughs>
Yalamadım diyor.
Gurur duyuyor çocuk.
Bak yalamadım.
Çırp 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 hadi güzel.
Etmeyeyim mi?
Hı.
Güzel koktu. Bir koklayabilirsin anne.
Evet, güzel kokar. Ne?
Bak şöyle güzel bana bırak. Ve sen kaseyi tut.
Dünden yemeklerimiz var zaten.
Ya.
Ee, bir salata.
Babaanne şunu bir koklar mısın?
Oh mis gibi. Mis gibi mis gibi.
Ben de kokuldu.
Bu sapları da çok kartmış.
Hmm.
Tohuma kaçmışlar.
Bunları nereye dök?
Benim gibi aynı.
Babam bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bunları nereye dökeceğiz?
Niye?
Şu ekmekleri nereye dökeceğiz?
O ekmekleri ben bu yeşilliği koyacağım onlara. Etimek koyacağım.
Salata olacak.
Ya etimekli oluyor. Biraz da ceviz ezeceğim içine. Yoğurt, sarımsak. Artık yemek niyetini mi yeriz? Salata niyetini mi yeriz? Çok güzel oluyor. Ben mesela etimeği bilmiyordum. Bir yabancı çalıştığım ev işlerinde bir yabancı bayan yapıyordu. Etimek koyuyordu. Etimek konduğunu bilmiyordum. Ondan öğrenmiştim. Ya işte diyorum ya, öğrenmenin yaşı yok. Beğeniyorsun, tadına bakıyorsun. Hani e, görüp de hemen yapsan da tadı güzel değilse yapmazsın.
Su, suyunu içsene Sare.
O biraz kaynasın. Ben de bir taraftan.
Ben de bunu
Ay kuşumuz nasıl ötüyor görüyor musunuz?
bizim kuşum mu ötüyor?
Evet, senin kuşun ötüyor annem.
Yanlışlıkla ne diyecektim?
Ya gerçekten benim diyecektim. Yanılacaktım. Benim değil çünkü o Sare'nin kuşu.
İsmi Limon.
İsmi Limon.
Ben koydum çünkü.
Ama Sare çok güçlü, kuvvetli bir kız oldu artık. Biliyor musunuz? Sare artık yani her işimizi yapıyor. Mesela Yusuf Ali'yi yıkadık, hemen şampuanımızı döktü acele acele. İlk etap heyecanlanmıştı. Bebek doğduğunda bir şey yapmıştı. Ama şimdi artık ustası oldu. Emziğini yetiştiriyor. Bezini getiriyor. Hep annesi ondan istiyor bezini. Değil mi?
Çünkü ben anneme yardım ediyorum. Değil mi anne?
Evet. Sen yardımcı ablasın.
Hı.
Kuvvetlisin.
Babam bir şey diyeceğim.
Karate yapıyor. Onu da öğrenmiş.
Babam ama hızlı.
Kimden öğrendi karate?
Aytu'dan.
Aytu karate mi yap öğretti sana?
Evet. Ama çok hızlı yaptı.
Hmm. Ne yaptı?
Hızlı yaptı biraz.
Hızlı yaptı biraz.
Evet.
Hmm.
Ben de hızlı yaptım.
Sen zaten çok güzel yaptın, bayıldım. Yapmak lazım. Karatesiz hayat olmaz. Karate, judo.
Ama ben birazcık yavaş yapıyordum.
He. Benim abim de karate hocasıydı, judo hocasıydı. Çünkü karateyi şeyi e, kavgaları kullanamazsın. Yeminleri vardır onların.
Bu bitti.
Hmm.
Anne bak bu bitti.
Biraz daha karıştır.
Bunun hepsini yapacağım çünkü yıkadım, sirkeli suda da tuttum.
Bunu nereye dökeceğiz?
Bozulur yarına falan yapayım diye üşensen
Tatlıya.
Ne dedi? Tabak.
Tatlıya.
Tatlıyı mı dökeceğim ben?
tatlıya dökeceğiz ama o bekleyecek biraz.
Buzluğa koyun.
Heh.
Gerçi kızım çiğ de yer onu. Çocuklara yasak yok.
Güzel koktu.
Çok güzel kokuyor. Ben şu şerbetimi şöyle koyayım.
Ben bir çıktı.
Çünkü hiçbir şerbet kaynar kaynar dökülmez.
Kaynar annem. Evet.
Sıcak da döksen aygazdan alır almaz dökemezsin. Yakar tatlıyı. Yakar ne demek? Bilmiyorum ki. Şöyle.
Zaten ser- şerbet soğuk olacak. Hani normal hani fırından çıkanlar fırından çıkınca sıcak olacak. Şerbet soğuk olacak.
Yok yok. Bunda mesela soğuk etimeğim soğuk.
Evet.
Etimek yani sonuçta.
O farklı bir şey olduğu için.
Heh.
O sadece ıslanıyor.
Evet, şunları şöyle alalım çöplerimizi.
Ben çıkarmışım. Bu bayağı biraz güzel.
Sen biraz ilerle bakayım. Ben şu etimeğin ekmeğini az geldi bana.
Neden?
Salatanın.
İlerledim.
İki dilim daha yapabilirim.
Bunu nereye koyacağız? Şunun içine mi?
Dibine. Bunu poşete saklarız kızım. Ağzını açtım ya bayatlamasın.
Hı hı.
Buna birer dilim yeter.
Ben de birazcık kalabilir miyim?
Kıramadın ki ama.
Kıramadım ben kır. Böyle ezeceksin. Böyle toz yapacaksın onu. Toz olmayan da bir şey olmaz. Şu elimi bir suya tutayım ben kızım. Azıcık ceviz olacaktı orada bayramdan önce almıştım ya salataları.
Hı hı.
Severim ben cevizi. Şöyle poşette.
Bu tamam. Bunun kıvamı tamam. Bunu buzluğa koyalım.
Hmm. Bir atımlık kalsın yine.
Hı hı.
Ya şimdi karıştırmayı ben tekrar.
Bu karıştırıldı hadi. Biraz daha karıştır. Atalım buzluğa.
Şöyle iri diş olacağı için böyle dövüyorum bunu.
Ben karıştırmayacağım daha fazla.
Karamelin de biraz soğusun. Hem tatlı hem salata.
Krem. Onu çıkar anneciğim. Lavaboya koy. Krem şantiyi koy annem.
Heh. Ver buzluğa atayım bunu.
Ben koyacağım.
Buzluğa atacağız.
Buzluğa mı atıyorum?
Buzluğa atıyorsun. Çok az kalsa da yeterli. Orası sıcak mı bilmiyorum ama.
Ya ben birazcık şunu kıramaz mıyım?
Ay bayağı bayat ekmek birikmiş.
Ben bunu kıracağım.
Al kır. Al kırsa. Ben şunu atayım.
Altına böyle emiyor. Suyunu biliyorsunuz sulanır çünkü bu. Yiyeceğiz şimdi, o yüzden sarımsağını da yoğurdunu da atacağım.
Yavaş. Yavaş Sare. Tamam yeter o kadar.
Etimeğini altına koydum.
Çok
iki üç tane.
Kime diyor?
sana. Çok ezmeyeceğiz anneciğim.
Zevkinize göre tasada sarımsağımı yapayım. Tamam annem, çok ezme cevizi. Çok ez ezersen güzel olmuyor.
Birazcık, birazcık daha kırıldım.
Ne?
Birazcık daha kırmışım.
Ne olsun?
Ama buradakiler kırılmış.
Yarın güzel şeyler olacak değil mi?
Buradaki parçalar
Ne diyor?
Yarın güzel şeyler olacak.
kırılmış.
Niye?
Değil mi?
İnşallah, inşallah. Sen bir in oradan aşağı, ben bir kaşık alayım.
Şuradaki kırılmamış.
Rendemi alayım. Sarımsak ben soydum.
Anneciğim şuraya koy. Anne şuradakini alsana.
Ne?
Şuradakini al. İnmiyorsun diyecektim de neyse.
İner iner o. Benim kızım bilmez mi? Annesi benim sözümü hep dinler o. Sen bilmiyorsun ki.
Aa sen bilmiyorsun. Biz ne yaptık biz bayramda? Havuç tarator yaptık. Sare yok başka bir şey. Sarımsaklı bir şey yaptık da ne yaptığımı hatırlayamadım.
Hı hı.
Sare sarımsakları soydu.
Aa, kokuyor deme diye.
Ya. Yok demedi.
İşte alışacak, alışacak o zaman demeyecek. Her şey alışmaya bağlı kızım.
Bana yardım etti.
Eder eder benim kızım.
Ben bir şey yaptım da o gün ne yaptım hatırlamıyorum. Ne yapmıştım?
Şey mi, havuç mu yaptın?
Havuç ya havuç büyük ihtimalle havuç tarator yapmış olabilirim.
Evet, havuç yaptın.
Değil mi? Havuç yapmıştım.
O hatırlar. Sare çok güzel hatırlar onları.
Bizim çünkü hatırlamadığımızı o hatırlar gerçekten.
Bu bitti.
Vallahi.
Tamam babaannene ver.
Al babaanne.
Tamam bekle. Ben şimdi
Ben yoğurt dökeceğim.
al dök. Al dök.
Hepsini mi?
Dök. Kocaman kaşık dök.
Kocaman bir tane kaşık.
Ne? Eli alışsın bir şeyler yapmaya. Be, iki ay, bir buçuk ay sonra beş yaşına giriyor yani.
Ne bak.
Aa, biz Sare'yle ne yaptık?
Hı.
Revani yaptık değil mi Saroş?
Ne, tamam.
Evet.
Babaanne yoktu.
Tuz da atayım ona.
Tuz ben.
Dur, tuzu ben atayım.
Sare çırptı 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 kekini revanini.
Bismillah.
Aa kaçak var. Yoğurt sana çorbası değil mi?
<laughs> Yoğurt çorbası var Sare'nin.
Yoğurt çorbası. Sare yaptı yoğurt çorbasını.
Ver bana.
Hey.
Kaşığı da yaladım. İçine de soktum.
Ben yoğuracak.
İyi Allah, iyi yaptın annem. İyi yaptın.
Ne?
Kim yiyecek?
Ya ben dökmeyeceğim.
Biz yiyeceğiz.
Onu, onu dökemezsin ki sen. Ben bile zor döküyorum onu, bak böyle.
Ya.
Mincik mincik.
Elimi sürmeyeceğim. Elim ıslak olduğu için elimiz böyle.
Hadi birlikte dökün o zaman.
Bak.
O da tutsun.
Böyle cevizliyoruz.
O da tutsun.
Tamam. Bir dakika bekle. Şimdi bunu da dökeceğim. O şimdi silecek.
Ne güzel kokuyor.
Hı, ona harmanlayacağım ben ama şimdi yavaş yavaş.
Hepsini mi dökeceğiz?
Evet. Çorbanı ısıtıyorum birazdan, tamam mı?
Dur. Sen onu dök. Ben de buraya şöyle
Hepsini mi?
Karameller.
taşa bir koyayım.
Hepsini mi dökeceğiz babaanne?
Hepsini ama serpe serpe dökeceğim. Tamam dök öyle dök.
Bir şey olmaz.
Tamam. Tamam. Tamam elini sürme.
Biraz.
Tamam dök öyle. Tamam hepsini karıştıracağım zaten onu. Şöyle bulamaç gibi güzel şekil vereceğim. Şu şerbetimi de dökeyim.
Ben şuna bir bakabilir miyim?
Bismillahirrahmanirrahim.
Neyin tadına?
Şuna bakacağım.
Neyin tadı anne?
Neyin? Daha olmadı ki anneciğim o.
Eti mi diyor? Yok annem bu çok sıcak şimdi.
Anlamadım ki neyini.
Ben bakıyorum şu anda.
Bunun hepsi tam gelir buna.
Ha, bakabilirsin.
Şu anda baktım.
He bak. O kalsın, onun üstünün kremasını dökeceğiz.
Krem şanti dökecekler.
Krem şanti dök. Öbür günlerden dök. Hiç fark etmez.
Dön ben dökeceğim değil mi?
Şöyle kalsın.
Birazdan dökeceğim.
Soğusun. Oradan çikolata da atabiliriz. Süsleyebiliriz. Kafaya göre.
Aa Sare, dolapta kalplerin var ya, onları getirsene.
Kalp ne?
Bu Aytu Sare'ye bir şey getirmişti de böyle Barbie kalpli bir şey.
Hmm.
İçinden bunlar çıktı ama çok sert Sare, yiyemezsin. Bunları pastanın üstüne Bunları pastanın üstüne koyalım.
Isıtabildim.
Bak kalp kalp ya.
Anne.
Aklıma geldi bir anda.
Hmm. Şu yoğurttan da ekleyeyim.
Anne bak nasıl ısıtacağım.
Ama şeker yemek çok sağlıksız.
Dur başka kaşık kullanayım.
Çöp
Onda sarımsak kokuyor. Dur anneciğim şuradan bir kaşık daha alayım. Zaten bir yemek yaparken o kaşık bu kaşık yemekten önce bir şey çıkıyor. Su, susuz tarafından alacağım. Hı.
olsun. Makine yıkıyor, ne yapacağız?
Yoğurt bizim evde çok kullanılıyor ya gerçekten. Ya benim babaannem bile kaç yaşındaydı ya?
Zaten Yusuf Erel Ekgıda'ya geçsin.
doksan yüz yaşına kadar yoğurt ayran gibi yaparlardı babaannemle dedem.
Demek ki sen oraya ondan
Genlerimden istiyorum. Yani çok aç oluyorum. Hiçbir şey olmasın. Bir yoğurt kuru ekmek olsun. Yoğurdu biraz sulandırırım. İçine ekmek doğrarım. Bayılıyorum ben öyle yemeğe.
Yusuf Erel Ekgıda'ya geçsin de sütçü, sütçüler geçerse alırsın.
Sütçüler geçiyor zaten de biz almıyoruz bu ara.
Hmm.
O zaman her gün yoğurdunu da yaparım çocuğumun.
Evet. Yoğurtlar yiyecek, sebzeler, püreler, meyve püreleri.
Hmm. Tabii canım daha var. Kışa doğru onlar Esra, bu yaz değil.
Kışın değil ki.
Hmm.
Kaç aylıktan sonra?
Ağustos'ta altı aylık.
Tamam işte Ağustos'ta başlayacağız.
Ne yaptın sen babaanne?
Ben de alacağım.
Ne yaptım?
Yusuf Erel'e küçücük yap.
Ben de yiyeceğim.
Ne yiyeceksin?
Ne?
Evet, sen de yiyeceksin yoğurt.
Esas sana yapacağım ben yoğurdu.
Zaten Yusuf Erel'e sen Yusuf Erel'e sen yedireceksin ya, unuttun mu?
Annen karıştırıyor.
Mama sandalyesine oturttur.
Küçük kaşıkla. Bu zaten ee, Böyle sulanmasın diye etimeğin özelliği koymamızın. Sulanmıyor. Hani bir saat sonra da yesen bazıları taze taze yedikleri an yapıyorlar sulanmasın diye. Ben de formülü öğrendim.
Güzel mi?
Yeme onları. Pastanın üstüne koyacağız.
Formül belli.
Ben bunlardan koyacağım.
Tamam.
Niye?
Pastanın üstüne koyacaksın. Tamam.
Aytun'un bu. Ama bana hediye etmiş.
Niye sana hediye etmiş?
Bu kalpleri.
Hmm.
O kalp sevmiyor.
Bu da tamam. Ellerimi yıkayabilirim.
O ne? Bu ne?
Bir kat mutfağı topladık.
Bir taraftan mutfak, bir taraftan Sare Hanım'a armut soyuluyor, bir taraftan çorbası.
Ve Sare.
Biz de yemek yiyeceğiz. Acıktık çünkü altıya geliyor artık.
Evet.
Bizim akşam yemeğimiz bu saatte. Şunu da çıkarayım.
Annem dışarı gitti de ben ara atıştırma yaptım.
Sen yap canım, sen çocuk emziriyorsun.
Aynen.
Sen benim gibi beklemeyeceksin.
Meyve falan. Aynen.
Yani bana bakma. Bana bakma Fatma. Bismillahirrahmanirrahim.
Ben çok yedim.
Gel gel gel, yakalandım yakalandım.
Anne Sare de. Paparazilerle yakalandınız.
Yakalandım.
Buzluğa koyunca hemen donuyor şeyi. Katı oluyor.
Hmm, donması iyi.
Hı.
Al bunu da indir aşağıya.
Sen de indir aşağıya Sarhoş.
Hadi bakalım, çorban da ısınıyor.
Armut da yersin.
Ya, eh.
Heh. Dur dur dur, ben kazıyım, üstüne gelir diye korktum.
Sen ne yap biliyor musun? Babaannem boşaltsın, sen de böyle düzle.
He, sen de düzle.
Tamam mı?
Olur mu öyle?
Aa, kalpleri,
Bununla mı?
He.
kalpleri koyarsın.
Ha, kalpler.
Nerede?
Şey, mas camın önünde annem verirsin.
Dur ben vereceğim sana kalpleri, dur.
Di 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 au.
Ya. Ha. Şöyle kenara koyayım.
Kalbimiz döküldü.
Şey mi getirdi, Aytu mu getirdi onları?
Bir tanesi Aytun'un şeyinden çıktı, bir tanesi Sare'nin şeyinden çıktı.
Ee, bakkaldan aldıkları bir şey mi?
Ama bana hediye etti.
Yani böyle kutu gibi bir şey.
He.
Sare'nin Sare'ninki kalpli Barbie'liydi.
Ama bana hediye etti bunu.
Şey, Aytun'unki de erkek şeyiydi.
Hmm.
Ee, tekerlekliydi.
O zaman çok az koy. Kaliteli değildir onlar.
Yok, baktım.
Ha.
O şeye benziyor. Bu şeyler satılıyor.
Onu biliyorum, satılanlar var. Ee, pasta süsleri, boncukları.
O güzel.
Ufak ufak, çeşit çeşit.
Sare'nin gönlü olsun diye.
Dur bir dakika bekle. Önce bir kremasını yapayım.
Bir anca sabret.
Emecek yerleri. Ondan sonra süsle.
Hmm, şimdi
Dur.
Tamam, bir şuradan şu tarafa aktarsın.
Dur tamam. Ve her tarafını ıslatalım.
Şurası kaldı.
Bak uçları kaldı. Dur.
işini kapat.
Yok olacak çünkü o yüzden.
<laughs> Yok olacak böyle süslerken. Oy, benim kızım artık etimek tatlısını da öğrendi.
Sare dökme.
Gerçekten unutmuyor biliyor musun bu tarifleri Sare?
Unutmaz ki.
Onun üstüne ben bir şey daha döküyordum sanki. İki şey döküyordum. Hafif mi olsun diyorsun, yeterli mi diyorsun?
Bence yeterli.
Bir şey daha süslüyordum ya.
Krema yapıyordun. Üstüne krem şantiyi koyuyordun.
Beyaz. Heh.
Olsun, bu böyle olsun. Bir şey olmaz.
Yok mu kremamız evde?
Kremayı sen yapacaksın, kremamızı evde.
Ha?
Yok.
Yok değil mi?
Babaanne birazcık
Yeter o zaman.
Muhallebi.
O zaman
daha
Ay krema diyorum.
çok bile.
Muhallebi işte. Muhallebi yapın.
Muhallebi yapıyordum doğru.
Bunları buna dökmeyecek miyim?
Boş ver çok bile. Şimdi muhallebi falan yapamam.
Yo zaten,
Hafif olsun.
Bunu
zaten ıslandı bir kat.
Ne?
Çikolatalı olsun bu sefer de.
He.
ya buna dökmeyecek miyim?
Anne Sare'yi açabilir misin?
Açayım.
Bak şurada kalpler var Sare, onları da.
Kalpleri de güzel güzel kır.
Ben yiyebilir miyim?
Önüne bak, önüne.
Ya. Senin çorban da ısınmak üzere.
Evet.
Bizim de yemeklerimiz de ısınıyor.
Ay anne bizim köpüş gelmiş. Anne ona yemek versene şuradan.
Aa! Oy. Gel. Ay oradan alamaz o Esra.
Dur bir dakika.
Dur, dur, dur.
Bir dakika, bir, bir dakika bekle.
Dur. Nasıl atacağım?
O alır ondan, sen merak etme.
Alabilecek mi?
O var ya alır.
Ay canım benim ya.
Başka bir şey varsa bakalım.
Oh yerim seni.
Babaanne dur, onu bana yaklaştı.
Tamam.
Bağırma. Başka bir şey varsa verelim.
Şu anda yok, yemekten sonra kalır.
Tamam.
Şu anda yok, yalandan yere var da ay götüreyim diyemem.
Zaten ben yukarı çıkardım.
Çıkarttım da.
Bu bayağıdır buraya gelmiyordu.
Evet, ona şaşırdım ben zaten kendisi. Sare çorba kabına.
Bir parça daha
Ama yanıtı bana baktı.
Ay Sare, Esra peynir de verdi.
yiyor. Çok acıkmış demek. Yoksa bayağıdır buraya gelmiyor. Ben görmedim hiç burada.
Buydu o değil mi?
Evet, bu bizim köpek. Hiç havlamıyor. Görmedim anne.
Yok havlamıyor. Bakıyor bakıyor gidiyor.
Birazdan sana arkaya kutuyu getireceğiz.
Ay ben bilseydim.
Yuk.
Aşağı indiğimde kasaba tavuk.
Bir daha inersen
Geceni. Bak geliyor artık demek ki bu.
kemik şey yaparız anne.
Ha, geliyor demek ki artık. Bir ara ay ekmek bile yiyordu ya. Poğaça atıyordu. Ne atarsam yiyordu.
Evet.
Hiç bağırmaz, oradan bakar bakar. Bakıyor yok ya. Öyle güzel anlıyor ki ya. Ya köpüş kadar olamıyor bazı insanlar.
Şey yaparız.
Mümkün değil. Onlara hakaret olur.
Güzel ekmekleri ısıtıp kalan ekmekleri, yemekleri yemek yemek
Onu zaten yapıyorum yavrum. Ona ben özel bir şey ne zamandır görmüyorum ya.
bu bayağıdır yoktu.
Ben yok ya, ona özel bir şey içimden geliyor.
Yarın aşağı inerseniz.
Yani aşağıya inerim yine ben. Ah ah. Tamam, parmaklıya parmaklıya bitirdin.
Tamam, hadi görüşürüz.
Tamam.
Hep aynı yere koymuşsun.
Görüşürüz.
Tamam olsun, ona koyarım.
Parmaklarını git yıka şimdi.
Allah'a emanet olun.
Görüşmek üzere.
Bir şimdi sofrayı kuralım.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Bayağı bir acıktım. Yemeğimi yiyeyim. Aklım başıma gelsin. Üstüne çayımı içeyim. Ondan sonra devam ederiz. Konuşuruz. Dertleşiriz. Yalan. Yatarım ben yemeği yedikten sonra. <laughs> Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.